Birazdan önceki bölümde yaptığımız hataları telafi edeceğiz. Bir önceki bölümde kredi borçlarımız yüzünden batmanın eşiğine gelmiştik. Ama şimdi borçsuz ve bir o kadar da kısıtlı sermaye ile dev bir süpermarket açacağız. Tabii ki hiçbir şey göründüğü kadar kolay değil ve olmayacak da. Hepinize arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umutcan, yanımda Efe var. Bugün Supermarket Together oynuyoruz ve ikinci bölümdeyiz. Şevketiye.
Tamam mı?
Yavrum sen niye burada duruyorsun? Kasaya geçsene. Biz seni boşuna mı aldık?
Şevketiye
En son burayı böyle yapmışım. Burayı ben yaptıydım. Buraya depo yaparız diye.
yapmışım. <laughs> Hatırlamıyor da yapmışım.
Arkadaşlar milyar milyarder olunca kadar devam edeceğiz.
Ne,
Çünkü biz buna çünkü biz buna değeriz.
neden olmaz? Bu ne?
O ne lan? Yeni gelmiş ha bu. Ne bu?
He. Hmm, artıya basarsak yüzde on indirim yapıyor. Bak bak indirim yaptı buna.
Oo.
Be- beş dolardan dört yetmiş beşe düşürdü. Çok düşürdü lan.
Oğlum fazla düşürdü bak, çok düşürmesin ha. Batarız matarız.
Ha.
Şu kapılar kapalıydı zaten. E o zaman dükkan açalım. Bir, bir bismillah diyelim bakalım. Tamam. Şevketiye.
Şevketiye yavrum.
Yavrum git çalış.
Şevketiye iyi ya.
Lan karı git çalış.
Dur bekle ayarlayayım hemen.
Benim paramı göndersin bak. Ne pantolon alabiliyorum, ne tişört alabiliyorum.
Oğlum bu ne sıra lan böyle.
Şu yoldan.
Adamlar bir şey diyor bak, benim İngilizcem yok.
Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Bir dakika, bir dakika. Hop kardeşim lan soygun. Lan soygun, adam eşya çalıyor.
Bu mu?
Evet. Bak şu acil süpürge tamam.
Oğlum çalma lan çalma. Ne kadar yüzsüz bir insansın sen ya.
Muhtemelen burada çok fazla sıra var ya ondan.
Muhtemelen. Sen o zaman kasiyer, kasaya
Amına koyayım şu lafı söyle.
Az para verebiliyor muyuz peki şu lavuklara?
ona veremiyoruz herhalde. Bilmiyorum güncellemeden sonra bir şey değişti mi de. Eskiden veremiyorduk.
Mesela aldım bunu. Bir dolar verdim, gönderdim. Aa, vallahi fena kilitledim. Bak şu süpürgeleri, süpürgeleri dört bir köşeye koy, dışarıdaki süpürgeleri.
İnanmıyorum ben baktığımdan sonra.
Niye biliyor musun? Çünkü acilinden bir dayak atmamız gereken insanlar olabilir. Bir de dükkana süpürge almaya gelmeyelim yani. Şu anda hiçbir şey almayalım.
Bug'ını deneyeyim.
Şu an hiçbir şey almayalım. Şu borçlar var ya, banka borcu, onları bir ödeyelim.
Bu nasıl mekan lan böyle karı gibi? Çıkış yapıyorum.
Direkt borcu ödeyeyim mi ya? Bankanın borcunu.
Ödeyebiliyorsan öde.
sekiz yüz dolar diye hatırlıyorum. yedi yüz yirmiymiş.
Ya, tamam.
Tamam. Öde. Ödedik. Elektriği de ödeyelim.
Başka var mı?
Var.
Yapma. Ne var?
Tamam da öde. El- elli sekiz dolar ya çok bir şey değildi.
Ha, tamam. Şimdi elektrik Elektrik niye fazla geliyor? Gel göstereyim ben sana.
Elektrik iki dolar geldi.
Şu kasanın tepesindeki ne kardeşim ya?
Ödediğim elli sekiz dolar e, Şevketiye <laughs> kasanın tepesindeki <laughs> lamba.
Ee, sen kasaya geç, ben mallara alacağım bir dakika.
Gel abi gel abi gel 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 suya kart çekme. Ben gebertirim. Herif suya kart çekiyor ya. Ne tür bir cinssin kardeşim sen.
Lan oğlum. Durduk yere yüzde elli indirim yaptım ya. Lan Şevketiye. Çalış köpek. Neredesin?
Şevketiye'ye bir yer vermedik ki. Dur Şevketiye'yi e, storage bölümüne al. Tamam. Şevketiye çalışmaya başladı. Şimdi Şevketiye malları alıp depoya koyacak.
Depoya koymasın. Rafa dizsin ya. Depo...
Dur önce depoya koyacak sonra depodan alıp rafa dizecek. Şimdi ben depolamacı yaptım. Sonra depolamadan alıp rafa dizecek. Sen rahat olsana ben ayarladım onu.
Abicim sıkıma çiz yok. Hone kralı dediğinden yok. Bitti bitti. Erken geleceksin burası. Bak saat kaç? Saat kaç olmuş? Saat dokuz buçuk olmuş. Geliyorum burada sıkı çiz arıyorsun. Sana sıkı çizi nereden bulalım?
Kızma adama, adama niye kızıyorsun?
<laughs> Yalnız bizim çalışma saatimiz yok. Ölümcül saat anasını satayım. Sabah sekiz buçukla on bir ya da on buçuk.
Kardeşim esnaf, esnaf dediğin öyle olur.
Tuz hiç satılmadı mı bugün ya? Şuna bakalım da.
Bu satılmamış.
Bir, bir Allah'ın kulu gelip burada tuz almamış ya. Abi tuz satamıyoruz.
Bir tane de pirinç almamışlar.
Arkadaşlar Supermarket Together oynuyorsanız ki oynayabilirsiniz, tamamen ücretsiz bir oyun. Eğer bu oyunu oynuyorsanız arkadaşlarınızla beraber kesinlikle benden tavsiye, bu kapı başlarına birer tane süpürge koyun.
Ne diyorsun?
Neden? Az önceki sebepten dolayı. Çünkü lavuk geliyor buradan alıyor, tak işi koyuyor, hemen yol alıyor. Ne yapacaksınız? Siz şimdi burada adama koşuyorsunuz. E etrafta süpürge yok, ne yapacaksın? Sen gideceksin buradan böyle, buradan süpürge alıp adama gidinceye kadar bir bakmışsın adam yok. Ama eğer benim yaptığım gibi her tarafa bir tane süpürge koyarsanız ne olacak biliyor musunuz? Efe simülasyonu yapalım. Şu kapıdan çıkarsın. Mesela ben orada tak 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 hemen şey yapıyorum, tamam mı? Aa lavuk şey aldı, hemen şuradan emaneti alıyorsunuz. Nerede lan bu? Böyle. Gel lan buraya. Heh. İşte böyle ensesine yapıştırıyorsunuz.
Aa, aa, kırbaç.
Tam dükkanı kapatalım yeter artık ya.
Öyle.
Bugün de böyle bitirelim.
Bak şimdi izle. Kaç tane hırsızlıklardan otuz beş dolar kaybetmişiz.
Oo. Ben dükkanı açıyorum. Bugün kasaya sen geç. Ben etrafta devriye atacağım. Bak görüyor musun ablamı? Ne? This is too too expensive sugar diyor. Ne diyor?
Çok diyor pahalı diyor bir şeker için diyor. Ha, hayırdır diyor.
Ha. O zaman
Ben süpürge istiyorum diyor.
bakalım kaç paraymış bize geliş. Oğlum biz şeker dur lan, bu pirinç. Bize şekerin gelişi zaten bir altmış dörtmüş lan. üçe satardık da dörde satıyoruz biz.
Kaça satıyoruz?
Ne kadar vahşi insanlar.
Bence <laughs> bence gayet yeterli, makul bir fiyat.
Bence ona ona satalım bence. Az olmuş biraz.
Ya tuz tuz hiç gitmiyor ya. Ben şu tuza bir şey yapayım, kampanya yapayım da.
Fiyat fiyat şimdi pirince de pirinç de kimse almıyor ya.
Bak. yüzde kırk beş indirim. Al tuz yüzde kırk beş indirim. Pirinç de,
Oh yüklü bir yüklü alışveriş yaptı vallahi.
pirinç bize kaça geliyormuş? Onu merak ettim bir saniye. Pirinç bize kaça geliyor? Pirinç bir alt, bir altıya geliyor. Biz üçe satarız bunu. O zaman şöyle şunu ver. Ne? Cannot set more sell for today diyor. Bundan s- bir günde sadece bir tane indirim yapabiliyormuşuz. Ya şuraya insan gibi geçemiyoruz ya, bir saniye. Hı. Şimdi yiyorsa çalışsınlar bakalım. <laughs> Böyle pusuya yattım ben, bekliyorum. Avcı avını beklerken ses çıkartmaz kardeşim.
Tamam.
Biz de aynı bir avcı gibi ormandaymış gibi ama asfaltta yattık. Efendim üzerinizde aramam gerekiyor. Devam edebilirsiniz. Bunlar lens mi?
Şevketiye gel yavrum.
Bunlar lens mi?
Aa Şevketiye'yi biz şey olarak atayak ya güvenlik olarak. Güvenlik bilgisi de var Şevketiye'nin.
Ya Şevketiye gitsin raf doldursun. Ya da güvenlik olarak anahtar rafı ben doldururum zaten. Dolduracağımız kaç tane? üç dört tane raf dolduracağız zaten. On...
Tamam sen iki dakika geç kasaya ben hemen Şevketiye'yi güvenlik yapayım. Şevketiye sen bundan sonra security'sin. Gel bakayım buraya Şevketiye. O kadar baba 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 çabala bak kral elinde direkt süpürgeyle geldi. <laughs>
Vay aslanım benim be. Bu karizma ne ya? Bak benim elemanım bu işte. Lan eleman dedi.
Şevketiye misin be?
Eleman dediğim böyle olur. Eleman dediğim bu olur. Ee, salar diye bir şey var.
Salary şey maaş Şevketiye.
Hı. Issue date dört diyor. Due date altı diyor.
Tamam işte son ödeme tarihi başlangıç tarihi.
Ha bak ödeyek mi?
Bunlar öde ya çok fazla bir şey değil zaten.
Tamam. Ben şimdi şunları hemen bir dizmeye başlayayım.
La vida, la vida es un carrusel, carrusel, carrusel.
Burada şöyle diyoruz. Bir şey çalan olursa o süpürgeyle de. Görevi bu.
Görev süpürgenin dövmek. Abicim bak bir de önümden geçerse seni öldürürüm. Aileni kaçırırım. Haberin olsun yani. Bacım bilerek mi yapıyorsun? Sen o kırmızı saçlarını yakarım bak. Sakız yapıştırırım bak. Teyze bak yapma. Allah'ını seversen dur.
Teyze! Teyze dükkanı boşalttı adam ya. Bak. Sesin anlaşılmadı bu arada. Bok gibi geliyor sesin.
Lütfen sokağa oynatmayalım arkadaşlar. Milletin aklına girmeyelim. Günah kolay.
Ne diyorsun oğlum?
Anons yapıyorum işte. Allah Allah, marketlerde anonslar anlaşılıyor mu?
Birinci üç doksan dokuzdan satışa çıkarttım. Allah utandırmasın. Büyük kampanya. Dev indirim. Bundan daha devini anca bilemezsiniz.
Göremezsiniz.
Bundan daha devi yok yani. Eğer bundan daha dev bir indirim varsa o da bizdedir.
Premium soda bulamıyorlarmış arkadaşlar. Lütfen yardımcı olalım.
Premium soda bulamıyorsa kalmamıştır.
Premium soda işte ondan yardımcı olalım.
Dükkanda zaten, dükkanda zaten on tane ürün var.
Ha, on tane ürün var ama premium sodamız kalmamış.
Evet.
Zaten az ürünümüz var.
Madem premium sodamız yok.
Lütfen arkadaşlar stokları yenileyelim. Bak ben burada hırsız olsam dışarıda güvenlik olarak Şevketiye'yi koysalar yani ben bütün her şeyi çalardım dükkandan. Hiç güven vermiyor. Baksana buraya bile bakmıyor ya. Arkasına dönmüş.
Ben bu siparişi yarın vereceğim. Premium soda geldi evet. Ama dükkan kapandıktan sonra geldi yani.
Dükkan kapanmadı ya, hala satışlar var.
Kapatma sakın dükkanı, hadi çöp atıyorum şu anda. Bir buçuk bir buçuk geliyor bak, görüyor musun? Kapat bakayım bugün nasıl geçmiş.
Bak.
Oo, ne oldu?
Para kaybetmemişiz hırsızlıktan. Sabaha kadar burada nöbet mi tuttun? Eşek Şevketi evine gideydin ya. Sabaha kadar eli de süpürgeyle beklemiş ya.
Dur, duruşa bak. Duruşa şu duruşa şu asalete bir bak.
Elektrik bak sıfır elli beş. Ayar.
Şimdi yeni bir şey geldi o zaman. Ee, dükkanı açma. Dükkanı açma. Şimdi French
Yeni ne geldi biliyor musun? Bak ben sana söyleyeyim.
ee, Reverse.
Kedi maması, köpek maması, kırmızı fasulye, tuna big ve bir de pis pig.
Bak kedi maması köpek maması için şuraya yeni bir raf koyalım bence. Şimdi kedi... Oha lan, kedi köpek mamasına bak, ne kadar pahalı bunlar.
yüz yetmiş.
Oğlum köpek maması falan almayacağız ya. Bir tane kedi maması alıp yeter anasını satayım. Başka bir şey de gerek yok yani.
Ah dur, Şevketi'yi önce aklına vereceğim, Şevketi'nin izlesin.
Ne yapacaksın lan Şevket?
Bak şimdi gidecek, burada yeni aldığımız malları raflara dizecek. Sonra hemen yeri şey mesleğini değiştireceğim. Raf, raflardaki depodaki malları raflara yerleştirecek. Sonra bir daha mesleğini değiştireceğim. Bu sefer de güvenliğe geçecek. Biz hiçbir şey yapmayacağız. Çalıyor çalıyor çalıyor. Dur Şevketi'yi izleyeceğim.
Ananın amına koyayım.
Şevketi'ye birilerini pataklıyor bu arada dışarıda.
<laughs> Evet evet, yargı dağıtıyor aslanım benim.
Cop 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 diye ses çıkıyor.
No.
La polizia.
Harbiden bizim kedi mamalar niye satılmamış? Çok fahişe fiyat gidiyor için mi acaba?
<laughs> Ne, ne, ne fiyat? Sondaki E fazla oldu gibi ama.
Baya baya fahişe fiyat yani. Bir tane bir kişi almış zaten.
Ulan beş dolar alıyormuşuz. Sen niye on beş yazdın buna?
beş dolar mı? dokuz değil miydi ya?
beş yazıyor. Bu on dolara da gider.
Şu depoda mısır gevreğinden var mı?
Tuz satılmış mı tuz? Oo. Tuz satılmış.
Tuzu alan oldu ya.
Pirinç.
Pirinç de gitti.
Hop. Vallahi güzel güzel. Şevketiye. Dur işine bak. Ya sen dur ya, Şevketiye halledecek onları. Ama bir tık fazla bu Şevketiye ya.
Doğru. Şirkete şimdi yarım saat uğraşacak onunla.
Şevketiye sen bir tane getirene kadar ben on tane getirdim ya. Biraz hızlı lütfen. Seni restorker yaptım. Nereye gidiyorsun? Stokları doldur salak Şevketiye. Nereye gidiyorsun ya? <laughs> Ya eşek ya.
İşi bırakıyordu, sonra aklına kredi borçları geldi. K Y K kredisinin borcu varmış. Biz niye eksideyiz?
Ya bir sürü mal aldık ya. Başarım kazandım.
beş yüz diye başarım kazandık. Ne, ne bu?
beş yüz tane müşteriye doğrudan yardım ne okuyamadım ki bakayım ya. beş yüz tane kişi bizim mağazaya girecekmiş. Ya beş yüz kişiye satış yapacağız işte ya.
Satış yapacağız mı, yapmış mıyız?
Yapmışız yani, görevi tamamlamışız.
Evet. Evet arkadaşlar, dükkan açalı bir hafta oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Ve başladığımızda çok mükemmel bir durumdaydık. Sonra şu an ondan sonra bir bayağı bir dibi gördük.
Şu anda çok kötüyüz.
Şimdi gene çok aşırı aşırı mükemmel olmasa da iyi bir durumdayız. Yani kendimizi devam ettirebilecek. Yani aşırı zengin olamasak da aç kalmayız yani.
Batmayacak.
Şu lavuğun,
Zengin olmayız ama batmayız da.
yani şu lavuğun da bir parasını şu komple şuraya öde ya. Mahalle bakkalı seviyesinde şu anda, süpermarket olmasına rağmen. Koskoca Zamcık Market şu an mahalle bakkalı seviyesinde. Bu videomuzu burada bitirelim arkadaşlar.
Benden ötürü.
Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. O merdiveni niye ayağımın altına çekti? Düşüyordum bak. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.